Venom serisinin üçüncü filmi geliyor ama hala açıklığa kavuşmamış olan ve sizlerin de fazlasıyla merak ettiği bir konu var. Diğer pek çok simbiyot istediği şekilde silahlar üretebilirken Venom bunu neden yapamıyordu? Üstelik çoklu evren kovan bilgisine sahip olan bir simbiyot olarak farklı evren deneyimleri olan bir karakterdi. Son derece zeki ve bir nevi süper bilgisayar gibi çalışıyordu. Peki bunca başarısına rağmen Venom neden hala çok zayıftı? İşte bu videoda konuyla ilgili merak ettiğiniz her şeyi açıklayacağım. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
T minus four minutes, thirty seconds.
İlk olarak Venom'un ve diğer simbiyotların nasıl silah üretebildiğinden ve kendilerini geliştirdiğinden bahsedeceğim. Venom'un Sony Spider-Man Universe versiyonu aslında son derece zayıf bir karakterdi. Bunun en büyük sebebi ise hiçbir süper insanla birleşmeden doğrudan Eddie Brock'la birleşmiş olmasıydı. Orijinal senaryolarda, yani bizim bildiğimiz hikayelerde Venom ilk olarak Spider-Man'le birleşmeli ve daha sonra da Venom formuna bürünüp Spider-Man güçlerini kullanmalıydı. Venom Spider-Man'den ayrıldıktan sonra hem kostümündeki logoyu çalmıştı hem de ağ atma ya da duvara tırmanma özelliği kazanmıştı. Dolayısıyla buradan şöyle bir sonuç çıkartabiliriz. Venom ne kadar güçlü varlıklarla birleşirse o kadar güçlü olabilir. Onlardan aldığı D N A örneklerini kendi bilincine aktarır ve onların güçlerini kullanabilir. Venom'un zaman zaman birçok varlıkla birleştiğini çok iyi biliyoruz ve ne kadar kişiyle birleşirse o kadar tecrübe kazanmış oluyor. Ancak bunlar tek başına bahane olamaz tabii ki, değil mi? Burada önemli olan başka faktörler de var. Venom'un silah oluşturamıyor olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de yoğunluğunun düşük olmasıydı. Yani burada yoğunluk demeyelim de biyokütle desek daha doğru olabilir. Diğer simbiyotların aksine Venom'a zarar vermek ya da onu parçalamak çok daha kolaydır. Mesela Riot dediğimiz karakter metalik yapılar oluşturabilecek biyokütleye sahipti. Bu sayede Riot istediği ya da hayalini kurduğu her türlü metalik silahı oluşturabiliyordu. Ancak Venom biraz daha yumuşak ve yoğunluğu düşük, yani biyokütlesi düşük olduğu için sert şeyler oluşturamıyordu. Sadece uzuvlarını uzatıp kırbaç gibi kullanıyordu. Yani güncel formunda Venom asla böyle metalik silahlar oluşturamaz. Zaten oluşturabiliyor olsaydı iki filmde de baş düşmanlarına karşı kullanırdı ama böyle bir özelliği yok. Venom belki birleştiği varlıkların güçlerini çalabilir ancak yapısal olarak yoğunluğu düşük olduğu için böyle şeylere gücü yetmiyor. Riot'un fiziksel anlamda Venom'a üstünlük kurması da aslında bu yüzdendi. Çünkü Riot metalik silahlar oluşturabilecek yoğunluğu sayesinde Venom'u kendi içine almıştı. Ancak Venom Riot'u kendi içine alamazdı. Çünkü Riot biyokütlesini ve metalik yapısını kullanarak Venom'un içinden çıkmayı başarırdı. Yani Venom'u bildiğiniz paramparça ederdi.
Ancak Venom, Ajan Venom gibi formlarına büründüğünde biraz daha teknolojik aletlerle kendini geliştirmişti. Hatta Riot'un oluşturduğu şekilde sivri ve metalik silahlar oluşturabiliyordu. Ancak maalesef ki sinematik evrende Venom'un Ajan Venom formuna bürünmesine biraz daha zaman var. Bu sadece ilk açıklamaydı ve ikinci açıklamamda ise Carnage üzerinden yorumlar yapacağım. Carnage teknik olarak Riot'tan çok daha ölümcül bir karakterdi. Yine bıçaklar, silahlar, mızraklar hatta oklar oluşturabiliyordu. Carnage kırmızı bir simbiyot olarak aslında Knull'a meydan okuyan ve onu hapseden orijinal simbiyotlara fazlasıyla benziyor. Carnage Venom'un soyundan geldiği için zaten babasından çok daha güçlüydü. Ek olarak Carnage'ın dünyada hayata gelmesi ve dünyanın koşulları altında bir insanın bedeninde büyümesi Carnage'ın yoğunluğunu yani biyokütlesini arttırdı. Venom Carnage'ı ortaya çıkardığında hem Eddie hem de Cletus'ın vücudunda büyümüştü. Yani kendi kendine büyümeye ve gelişmeye çalışan simbiyotlar gibi değildi. Bu nedenle Carnage'ın biyokütlesi çok yoğundu. Yani Carnage'ın Venom'a üstünlük kurabilmesinin en büyük sebeplerinden biri aslında budur. Ek olarak sinematik evrende Carnage, Venom'a göre çok daha ahlaksız bir karakterdi. Evrimsel ahlak kavramına sahip olmayan süper kötüler genelde kahramanları kolay bir şekilde yenerler. Mesela Carnage'ın masum insanlar da dahil olmak üzere herhangi birini öldürmek ya da onlarla beslenmek konusunda bir ahlakı yoktu. Hatta bir noktadan sonra Cletus'ın sevdiği kadını öldürme noktasına gelmişti. Ancak Venom ikinci filmde neredeyse açlıktan ölecekti çünkü dünyanın kurallarına saygı duyarak cinayet işlemiyordu. Carnage'ın bir diğer artısı ise Cletus Kasady'nin bir seri katil olmasıydı. Bu sayede Carnage birçok kesici silah oluşturarak rakiplerini kolay bir şekilde parçalıyordu. Carnage final savaşında kendisini yeterince iyi besleyip güçlendirdiği için zaten avantajlıydı. Yani aslında Venom'un kendisini diğer simbiyotlar kadar güçlendiremiyor olmasının iki sebebi var. İlk olarak biyokütlesi ve yoğunluğu. Diğer sebebi ise yeterince tecrübesi olmamasıydı. Venom'un güç kazanabileceği formları genel olarak başka şeylerle kendisini güçlendiriyordu. Mesela oyunda meteoritten aldığı güç sayesinde çok dehşet bir forma büründü. Hatta bir noktada Spider-Man'le bile birleşti. Aynı şekilde bir ev sahibi olmadan simbiyotların hayatta kalabilmesi için hibrit oluşturabileceğini sizlere söylemiştim. Hibrit dediğimiz şey simbiyotlar birbirleriyle birleştikleri için biyokütlesini artırıp ayakta durabilecek kadar güçlü oluyordu. Peki sinematik evrende Venom bu kadar güçlü olabilir mi? Eğer bu kafayla devam ederlerse asla olamaz. Çünkü biyokütlesini artırabilmesi için gerçekten iyi beslenmesi lazım. Ayrıca evrende insanlar dışında çok da üstün varlıklar olmadığı için kendi güçlerini artıramayacaktır. Venom'un sürekli yeni uzuvlar ürettiğini düşünürsek yetersiz beslendiğinde Venom kendini iyileştiremeyecek düzeyde zayıflıyordu. Özellikle ikinci filmin son savaşında zaten açlıktan ölmek üzereyken bir de Carnage'la savaştı ve bir noktadan sonra aldığı hasarı iyileştiremeyecek düzeyde yorgun düştü. Bakın bunlar önemli detaylar olduğu için belirtiyorum. Venom'un üçüncü filminde özellikle son savaş sahnesinde ne yaparsa yapsın Xenophage'i durdurması neredeyse imkansız. Bu işi sürekli kaçarak halletmesi de fazlasıyla zor. Bu yüzden biyokütlesini artırmak ve güçlenmek için diğer simbiyotlarla birleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Venom biraz daha güçlü formlarına büründüğünde zaten içinde başka simbiyotları da taşımaya başlıyordu. Mesela yine oyunda meteoritten aldığı güçlerle birlikte Scream'i yaratmıştı.
Scream çok güçlü ve korkunç bir karakter olsa da onun da biyokütlesi fazlasıyla zayıftı. Bu yüzden genellikle saçlarındaki dokunaçları uzatarak onları kullanıyordu. Bu arada Venom'un üçüncü filmi için başka bir durum daha var. Mesela Spider-Man dört filminde mister Negative'in geleceği söylendi. Eğer ki filmin son sahnesinde Eddie Brock Venom'u tamamen kaybederse hala hücrelerinde yaşayan Venom parçaları onun içinde dolaşacak demektir. Ve mister Negative'in Eddie Brock'un kanserini iyileştirmek için kullandığı güçlerle anti-Venom'u yaratabilirler. Anti-Venom biyokütlesi yüksek bir karakter olarak yine silahlar falan oluşturabiliyordu. Teknik olarak anti-Venom da bir insanın içinde bulunduğu için biyokütlesi güçlenmiş olacak. Benim filmin sonuyla ilgili düşüncem de aslında tam olarak bu. Venom'un ölmesine çok fazla referans veriyorlar ve bir yandan da Eddie'nin içinden Venom'un çıktığı sahneleri gösteriyorlar. Spider-Man dört filmi için mister Negative söylentisi ortaya çıktığında ise aklıma hemen bu ihtimal geldi. Eğer Secret Wars'ta siyah örümcek adamı göreceksek bence Eddie Brock'un da anti-Venom olması gerekiyor. Son söylediğim durum çizgi romanlarda yaşandığı için sinematik evrende de yaşanabilir. Ama dediğim gibi genel olarak silah oluşturma olayı tamamen bundan ibaret. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.